Bir şey diyeceğim, DM'lerinizi okuyorum. Bu Kars nefreti ne? Herkes Karslılardan nefret ediyor. Biri çok uzun bir yazı yazmış Karslılar hakkında. <laughs> Biri de Karslılar postumun altına Kars şiiri yazmış. Karslı böyledir. <laughs> Neler oluyor şu an? Şu an neler oluyor? Bir şey diyeceğim. Karslılarla alakalı ön yargınızı kırmanıza yardımcı olabiliyor muyum en azından bir nebze de olsa? Bir daha bir Kars'ın insanı aydındır. Biz ailecek Kars dergisi okuyoruz. Babama her ay Karslılar neler başardı diye <laughs> dergi geliyor. Babam okuyor. İyi bari Karslılar başarmış. Bu kadar Kars seviyoruz biz. Tabii Kars'ın milliyetçisi. Yani Karslıları sevmek. Herkes seviyoruz bu arada. Tabii doğru. Evet. Bir de şunu fark ettim. Boğaz hattının iki tarafı da hep Karslılardan. Hep herkes Karslı İstanbul. Sarıyer'de Kars mahallesi var. Ama bu Karslılara nefret. Dur, bu konuya geliyoruz şu an. O nedir bu nefret? Bu insanlar size ne yaptı? Merak ediyorum. Karslı bana bunu yaptı diye yoruma yaz. Merak gerçekten DM'lerden okuyorum. Bir de şey yazmış. Karslılar da bizi içine sokmuyor. <laughs> Hayır, öyle bir durum yok. Kars'ın insanı öyle şeyler yapmaz. Biri de demiş ki sen Karslı mıydın? 3 nokta koymuş. <laughs> Ne? Ne? Benim Karslı olmam neyi değiştirdi şu an? 3 nokta ne? Bir suç mu işledim? Bir insanlık ayıbı mı yaptım? <laughs> Neden 3 nokta koydun? Sadece Karslı olduğumdan dolayı mı? Biz bu arada merak edenler için kimse etmiyor da <laughs> yine de söyleyeyim. Merak edenler için diye başlayan cümle bana çok enteresan geliyor. Kimsenin etmediğini biliyorum ama yine de açıklama yapmam gerekiyor. Kars, biz Karslıyız. Kafkasya'dan gelenlerden. Kafkas Türkleri var ya öyle. Neden açıklama yaptığımı bilmiyorum ama yaptım. Saçlarım çok uzadı ya. Neyse. Bu yaz ayında da hiç mantıklı değil. Neyse, Kars konusuna geri dönüyoruz hemen. Arkadaşlar bu Kars önyargınızı kırın. Ablamın Karslılara fobisi var. Biri bana DM'den uzun mesaj atmış sinirli. Benim de Karslılara fobim var. Biri şey yazmış. Yazık. <laughs> Ne? Neye yazık? İnsan tercih edemediği şey için yargılanmalı mı? Ki Karslı olmak bir gurur. Gurur kardeşim. Seviyorum Kars'ı. Hiç gitmedim bu arada Kars'a. Evet. Ama gitme niyetim var. Hep böyle diyorum yıllardır. Doğu Ekspresi'ne verip Kars'a gideceğim. Doğu Ekspresi'ne verip Kars'a gideceğim. Ama gidemedim de. Çünkü çalışıyorum. Ama bu kış Kars'a gideceğim. Kars'a gitmek için evleneceğim insanı bulmayı bekliyorum. Evleneceğim kızı. Evleneceğim kızı bulursam ona Doğu Ekspresi ile Kars'a gitmek istiyorum. Bu hayat boyu bir kere gerçekleşecek bir deneyim olduğu için Kars'ı onunla keşfetmek istiyorum. Let's go. Karar verdim. Karslılar Odası'nın başkanıyım. Aday oluyorum. An itibariyle Türkiye'deki Karslıları temsil etmek için yetki istiyorum. Karslılar Odası Başkanı olmak istiyorum. Kimse şu an başkanı, onu devireceğim. Yeni Karslılar Odası Başkanı ben olacağım. Kars'ı sosyal medyayla çok iyi tanıtmamız lazım. Karslılarla alakalı Türkiye'de algı yönetimi yapmamız lazım. Acil propagandalar, Karslılarla alakalı olumlu reklamlar. Hani bir çuvala çuvalla Karslı, çuvalla Karslı. Anladın değil mi? Yılanı sevsin mesela. Yılan ondan korkmasın.